Bismillahirrahmanirrahim. Bu videomuzda hareketsiz bir metne nasıl hareke veriliyor? Bu tema üzerinde durmaya çalışacağız. Bu bağlamda daha önce pek çok video çekmiştik. Şimdi yenisiyle karşınızdayız. Önce bir okuyalım, sonra neye göre hareket verdiğimizi ifade edelim. El müderrisu, müderris, öğretmen yani. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dedi. Et-tullabu, öğrenciler şöyle karşılık verdiler. Ve aleykumusselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu dediler. İki satır daha okuyayım. El müderrisu, öğretmen şöyle dedi. Mevzu'u dersina el yevme huve harekatul i'rabi. Et-tullabu, öğrenciler. Mahiye, ma nedir hiye o harekatul i'rabi dediler. Şuraya kadarını bir ele alalım. Daha sonra zamanımız el verirse diğerlerini de inceleyebiliriz. Müderris öğretmen demek, tullab öğrenciler demek. Çoğul bir kelime. Şimdi bu videoda tabii ki seviye ne? Seviye giriş seviyesi değil. Seviye üst düzey de değil. Yani giriş seviyesindeki birisine hitap etmez bu video. Üst seviye Arapça bilen için çok basittir şu an anlatacaklarım. Onlara da hitap etmez. Onlar <laughs> çıkabilir. Yani daha çok girişin biraz üstü, orta seviye civarına hitap ettiğini düşünüyorum. Şimdi el müderrisu dedik. Niye il demedim mesela? Belki il müderris. İ olamaz mıydı? Neden e dedin? Yani şimdi neye göre e dedik de i demedik? Belki u. Ul müderris. Tamam, el müderris, bunu sen de biliyorsun ama neye dayanarak el müderris diyorsun? Birisi çıkıp dese ki ul müderris neden olmuyor? İl müderris neden olmuyor derse cevabın ne olur? Hani şey gibi, Allah var mı? Var. Tam var da hani nasıl ispatlarsın? Bir şeyi bilmek başka bir şey, onun kanıtını sunabilmek başka bir şey. Şimdi el müderris kelimesinin evvelindeki e yani hemze nedir? Bir adet e, hemzedir yani. Hemze-i vasıldır. Hemen Maksud adlı kitabı açarsın. Hemzetül vasli, işte hemze-i vasıl nedir burada anlatıyor. Peşine hemze-i vasıl şunlardır diyor. Daha sonra hemze-i vasıl şu durumda silinebilir diyor. Daha sonra ne diyor? Diyor ki hemzetül vasli mahzufetun. Hemze-i vasıl silinir fil vasli vasıl aninde. Ve ayrıca hemze-i vasıl nedir? Meksuratun, esrelidir. Hemze-i vasıl i olur yani e olmaz. Fil ibtidai.
İlla ancak hemze-i vasıl esreli değildir. Esre almaz. Zamme de almaz. Hangi durumda? Ma ittasalet bilâmi tarifi. Lam-ı tarife bitişen hemze nedir? Esreli değil, zammeli değil. Başka? Ve hemzeti eymunin, eymun kelimesinin hemzesi de esre değil, zamme değildir. Fe innehuma, şüphesiz ki o ikisi. Yani lam-ı tarife bitişen hemze olsun. Eymunin kelimesinin evvelindeki hemze olsun. İnnehuma, her ikisi de nedirler? Meftuhatani fil ibtidai, başlangıç halinde fethalıdırlar. Lam-ı tarife bitişen hemze fethalıdır. Lam-ı tarife bitişen hemze fethalıdır. Kural bu. Lam-ı tarif hangisi? İşte şuradaki lam. El müderris, el kitap, et dullab, en nas, kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, el nas. Fil ibtidai. Hemzeli okumaya başlarsan o hemze fetha vermen gerekir. Kaide bu. İşte burada geçiyor. Meftuhatani fil ibtidai. E biz de öyle yaptık zaten. Dediğimiz gibi bu videomuz hiç bilmeyenlere hitap etmiyor. Kısmen bilenlere hitap etmektedir. Burası neden hemzeli, neden fethalı ondan dolayı. Peki müderris diyorsun, neden mi demedin? Yani ben her harfi inceleyebilirim burada. Neden öyle? Neden ra'da esre var? Niye burada zamme var? Şurada neden fetha var? Her biri ele alınabilir. Lakin her bir e, harekeye değinirsen videonun sonu gelmez. Bundan dolayı ne diyeceğiz şimdi? Diyeceğiz ki ismi fail diye bir şey duydunuz mu? Derrase, yüderrisu, tedris, müderris. Tef'il babından ismi faildir bu kelime. Dolayısıyla ilk harfin zamme, ikincisinin fetha, üçüncüsünün şedde artı esre olması gerekir. Çünkü tefil babının ismi faili böyle gelir. Sonuncu harfte neden zamme var? Çünkü el müderris kelimesini nasb edecek, cer edecek, cezm edecek, cezm zaten olmaz, edecek herhangi bir etken sağ tarafında bulunmamaktadır. Bundan dolayı kelimenin merfu yazılması bekleniyor. Şöyle diyebilirsin. Müderris iki nokta üst üste. Yani müderris şöyle dedi kastedilen bu. Dolayısıyla şurada gizli bir tane kale vardı da onun failidir diye de değerlendirebilirsin. Çünkü el müderris, müderris ne? Müderris hasta mı oldu diyeceksin. Müderris portakalı sever mi diyeceksin. Müderris koşuyor mu? Müderrisin kan değerleri düşük mü? Yok yok. Müderris şöyle şöyle dedi demek istiyor değil mi metin? Dedi demek istiyor. Demek ki burada dedi anlamında fiil var. Müderris kelimesini nasbeden, cer eden bir şey olmadığına göre merfu olmalı. Esselamu mübteda olduğu için merfudur. Aleyküm haber olduğu için merfudur. Vav atıf harfi sağ taraftaki merfu olduğuna göre soldaki de öyle olacak. Rahmetu muzaf olduğu için tenvin alamıyor. Tek ötre. Muzaf olduğu için rahmetullahi. Vav atıf harfi sağdaki merfu ise berekatu. Berekatun değil çünkü berekat muzaftır. Hu da muzafın ileyhtir.
Bilmiyorum kafanızdaki soru işaretlerine çözüm oluyor mu bu anlattıklarım? Şimdi herkesin beklentisi de farklı. Yani kimisi çıkıp daha fazla ayrıntı da isteyebilir. Kimisi de bu kadar ayrıntıya gerek yoktu şeklinde de bakabilir. Dolayısıyla biz orta yoldan gitmeye çalışıyoruz. Tabii benim düşüncem, yani size göre anlattığım çok e, basit de olabilir, detaylı da olabilir. Herkesin düşüncesi, değerlendirmesi farklı olabilir. Dalibun kelimesi müfret, dullabu kelimesi cemi mükesser, diğer adıyla kırık, çoğul. Talibun, dalibana, dullab. Talip kelimesi de isim faildir gerçi. Dalebe yetlubu, dalebe yetlubu kökünden dalibun, nasirun, katibun, fatihun. Ama cemisi dalibun, dalibane, dalibune, dullabun. Evet, ismi fail cemi mükesserdir. Niye burada zam var? Kalıp böyle yani. Dullabun, nussarun ve nussarun ve nasaratun isim failin çekimini bilirsen buradaki hareketlerin gerekçesini de bilirsin. Lakin sonuncu harfte niye zamme var diyebilirsin. Nasbeden bir şey yok, cer eden bir şey yok. Mecburen merfu olmuştur. Ve aleyküm, sizin de üzerinize olsun. Haber burası. Ne? Esselamu selam. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yukarıdakiyle aynı hareket sebebine sahip. Aynı gerekçelerle aynı yere almış yani. El müderrisu derrase yüderrisu tedrisun müderrisun el müderrisu. Kelimenin evvelinde ne var? El takısı var. Bundan dolayı ne olur? Kelimenin sonu tenvin olmaz. Müderrisun değil de müderrisu. Dullabu. Müderrisu. Peki mevzu'un mensurun gibi değil mi? Mevzu'un, mensurun, mektubun, meftuhun ismi mefuldür. Veda'a kökünden. Veda'a kökünden. Veda'a yeda'u. Muzarisinde vav siliniyor. Yeda'u. Mevzu'un isim mef'ul. Lakin kelimemiz muzaf olduğu için ne olması lazım? Sonuncu harfin tenvin almaması lazım. Mevzu'u. Mevzu'u. Dersi. Ders kelimesi muzafun ileyhtir. Mecrur olmalıdır. Cer alametini esre olarak verdik. Çünkü kendisi yani ders kelimesi nedir? Müfrettir. Müfret munsarif bir kelimedir. Ne olması lazım? Cer alameti esradır. Tenvin alsaydı yani dersin şeklinde olamıyor. Çünkü kelime muzaftır. Yani ders kelimesi hem muzaf hem muzafın ileyhtir. Muzaf olduğu için tenvin alamamıştır. Na zamiri de ne olur? Onun muzafın ileyhi olur. Mevzu'u dersina, bizim dersimizin konusu el yevme bugün. El yevme zarftır. Zarflar fethayla yazılır. Mensupturlar.
Standardı bu yani. Farklı gerekçelerle farklı hareketler alabilir ama standardı fetha yazılmasıdır. Hüve o, niye hüve de hivi değil? Hadi hivi olsun. E, hüve nedir? Zamirdir. Zamirler mebnidir. Yani sabit yazılışa sahiptir. Bunu ezberleyeceksin zamirleri. Hüve, huma, hum, hiye, hunne, tu, na gibi çeşitli zamirler var. Onları ezberleyeceksin. Standart hep aynı harekeyle gelirler. Hüve o nedir? Harekatul i'rabi. İrabın hareketleridir. İrab hareketleridir. Harekat. Hareke kelimesinin çoğulu harekatu. Hüve mübteda, harekat haber olduğu için merfudur. Raf alameti zammı olarak verilmekte. Harekatun değil çünkü kelime muzaftır. Muzaflar tenvin almaz. El-i'rabi. İrab kelimesi muzafun ileyh olur. Niye i'rabin değil? Çünkü kelime elif lamlıdır. Elif lamlı kelimeler tenvin almazlar. İrab kelimesi e'rabe yu'ribu i'rabun ef'ale yuf'ilu if'alun. İf'al babından mastar olur. Et-tullâbu öğrenciler ma nedir? Ma burada istifham anlamında, yani soru anlamı taşıyor. Nedir? Mı, mi, mu. Hiye o harekatul i'rabi. İrab hareketleri nedir? Harekatul i'rabıdır ya dersimizin konusu, bugünkü dersimizin konusu i'rab hareketleri diyor öğretmen. Öğrenciler de diyorlar ki i'rab hareketleri de neyin nesidir diye soruyorlar. Şimdi buraya ma diye okudum, mi diye okunmaz. Öyle bir harf yok. Ma var. Sabit, istifham, soru anlamındaki harfimiz mi değil, mu değil, ma'dır. Zaten elif var burada. Ma diye okunur. Bunu da huyu, huyu diye okuyamazsın. Hiye zamirdir, sabit bir yazılışı vardır. Ezber yapacaksın yani. Hiye mübteda, harekat kelimesi haber olduğu için merfu olmalıdır. Muzaf olduğu için tenvin alamamıştır. Madem ki muzaftır, i'rab muzafın ileyh olmalıdır. Muzafın ileyh de mecrur olur. Cer alameti esredir. Çünkü müfredi munsarif. Müfrettir, munsariftir. İ'rab derken niye ilk harfi esreli okuyorsun? Niye burada sukun okudun? Niye burada fetha okudun gibi düşünebilirsin. Gerekçesi ne? İfal babının mastarı böyle okunur zaten. Ekrame yukrimu ikramun. Esleme yuslimu islamun şeklinde sabit bir yazılışı vardır. Biraz daha okuyalım. El müderrisu harekatul i'rabi, i'rab hareketleri nelerdir? Hiye o i'rab hareketleri el fethatu vel kesratu, fethadır, kesredir. Ve zammetu zammedir ve sukunu ve de sukundur.
Hangi sukundan bahsediyorsun? Şimdi biz burada el müderris diye okuduk mesela, değil mi? Burada bir sukun var. El müderris. Buradaki el müderris derken buradaki sukun i'rab alameti mi? İrab harfi mi? Es sukunu sukun elleti, öyle sukun ki her türlü sukun dahil değil. Tekunu oluyor, bulunuyor. Hiye o sukun. Nerede bulunan sukun? Ala ahiri harfin. Harfin sonunda bulunan sukundan bahsediyoruz. Öyle gidip kelimenin sağından bahsetmiyorum ben. Minel kelimeti. Kelimenin en soldaki harfi. Minel kelimeti. Kelimeden olan. Çıkıp şuraya çıkıp mesela ba yazıp sukun versen bu ilgisi yok. Herhangi bir kelimenin en sol tarafında, sonunda yer alan sukundan bahsetmekteyiz diyor. Ne şuradayız değil mi? Harekatul i'rabi. Harekat kelimesi muzaftır. El-i'rabi muzafın ileyhtir. Hiye sabit yazılış. Huyu, hiyen gibi olmaz. Hiye müpteda ayrıca. El fethatu haber olduğu için merfu. Vel kesratu atıf harfi var. Sağdaki merfu ise soldaki de merfu oluyor. Atıf harfi, atıf harfi. Sağdaki merfu, soldaki de merfu. Sağdaki merfu, soldaki de merfu. Şeklinde gidiyor. Elleti, elletu diye okuyamazsın. Sabit bir yazılışı var. Ezberlenmesi gereken bir takım kelimeler var. Onların ezberlenmesi gerekir. Arapçada yani bir takım şeylerin ezbere bilinmesi gerekir. Oturup ezber yapacaksın. Ben ezber yapamıyorum. Bir günde ezberle diyen yok. Seni kovalayan yok ki. Bir ayda ezberle, beş ayda ezberle. Tekunu. Niye tekuni değil? Neden değil? Çünkü o bir fiildir. Muzari fiil bu. Sağ tarafında nasbeden yok. En gibi. Cezmeden yok. Lem gibi. Merfu olması lazım bu durumda. Yani muzari fiil ne zaman merfu olur? Sağında nasbeden, cezmeden olmadığında merfu olur. Onu rafeden nedir? Amil manevi diye açıklanıyor Avamil adlı kitapta. Tekunu kelimesi. Niye sen tekunu okuyorsun? Belki şöyledir hocam. Tek vinu. Olamaz mı? Tek vinu. Ben uydurdum, yeni buldum. Tek vinu. Daha değişik yapalım. Tek vinu olabilir yani, bunu icat edebilirsin. Ama kabul görmez. Yani senin bu teorin kabul görmez. Niye? Şimdi bu kelimeyi niye tik vinu diye okuyamıyorum ben? Canım öyle istiyor. E şöyle bir şey yapabilirsin. Dersin ki bu kâne, kâne herkes bilir zaten. Ve kânallahu alimen hakîmâ. Kâne illa ki duymuşsunuzdur. Mazidir. Muzarisi ne geliyor? Yekûnu. Kâne yekûnu. Siz kelimeleri böyle görseniz de bunlar kâne yekûnu değildi. Bunların bir aslı var. Aslında fiil şöyle idi bir zamanlar. K, V, N mazi tabi. Muzarisi nedir? Şudur.
Yekvunu. Kevene yekvunu ne gibi? Nasara yensuru, ketebe yektubu, harace yehrucu gibi. Eşittir birinci baptandır bu fiil. Kevene mazi, yekvunu muzari. Birinci baptan. Birinci ne demek? Bab ne demek? İşte Bina adlı kitabı okumuş olmak önemli burada. Dediğimiz gibi kısmen Arapça bilenlere hitap ediyor bu video. Bir takım bilgilerin farkında olmalısınız. Kevene yekvunu, yani mazide fetha, muzaride zamme, aynı fiillerinden bahsediyorum. Mazide fetha, muzaride zamme olursa aynı fiilinde ne olur ona? Birinci bab denir. Ketebe yektubu gibidir. Ne gibi değildir? Fetaha yeftehu gibi değil. Darebe yadribu gibi değil bu fiil. Kevene yekvunu. Peki sonra sonra şu olmuş. Yekvunu da vav'da hareke var, sağında sukun var değil mi? Şu sukunu biraz daha yakına yazayım, karıştırılmasın yani. Bu sukun kefe ait. El kaf. Vav harfi zammeli, yani harekeli. Sağındaki harf sahih sakin. Sahih derken kaf harfi illet harfi değil demek istiyorum. Sahih bir harftir. Ve ayrıca sakindir, yani sukunu vardır. Tamam. Vav harfi harekeli, sağı sahih sakin ne olur? Vav'ın harekesi sağ tarafa aktarılır. Kural bu, kural. Vav'ın harekesini sağ tarafa aktarırsan ne olmuş olur? Bu durumda kefte zamme olur. Vav'da ne olur? Hiçbir şey olmaz. Elde bir vardı. O biri gittin komşuya verdin. Elde kaldı sıfır. Tamam. Yekunu böyle oluşuyor. Ama biz burada ne gördük? Tekunu dedim ben. T ile gelmiş. Tek fark o. Y yerine T gelmiş. Bu da çekimle alakalı. Müennes olduğu için fiil evvelinde Y yerine T olmuştur. Bundan dolayı tikvini, işte tikvunu farklı farklı hareketler veremiyoruz. Kelimenin e, alması gereken harfler önceden alması gereken harekeler önceden belirlidir zaten. Onu sen değiştiremezsin. Yani Arapçadaki şuna benzetebilirsin Türkçedeki. Yani geliyorum kelimesini gi, lu, yi, yo, ri değiştirebilir misin harfleri? Değiştiremezsin. Anlamsız bir şey olur. Halk öyle kullanmış. Bu da o şekilde. Ya bunu nasıl halledebilirsin? Bununla alakalı problem yaşıyorsan. Hocam sen tekunu dedin ama ben baktım hiç tekunu diye hayal edemedim. Öyle canlandıramadım. Sen nasıl canlandırdın? Nereden biliyordun? Cevabı ne bu işin? Emsile, Bina adlı kitaplar okumak, üzerine Maksut adlı kitabı okumak ve üç beş ay fiil çekimi çalışmak. Tekunu, işte şuradaki zamme sabit değildir. Evvelinde mesela lem olsa değişebilir bir takım şeyler. Cezmeden demek istiyorum. Nasbeden en ve benzerleri olsa bir şeyler değişebilir ama sağında nasbeden yok, cezmeden yok. Alması gereken hareketler, sükunlar sabittir. Tekunu da gizli zamir hiye olur bir de. Hiye. Şöyle daha belirgin yazalım onu. Hiye. Hiye o demek. Tekun olur, bulunur. Hiye o. Yani o sukun bulunur. Nerede?
O fetha, kesre, zamme, sukun olsun. Ala ahiri harfin minel kelimeti dedik. Ala harfi cerdir. İli diye okunamaz. Sabit ezbere bilmesi lazım. Ahar var. Ahar diye okuyabilirsin. Ahar başka, diğer demek. Ahir. Şuraya esredersen kelimenin sonu anlamına gelir. Yani ikisi de mümkün. Tekrar net bir şekilde belirtelim. Burada ahari diye hareket edersen başka, diğer anlamına geliyor. Eğer oraya fetha değil esre verirsen son anlamına gelir. Burayı esreliyoruz biz. Neye göre? Mana onu gerektiriyor. İkisini denersin yani. Ahari diye bir mana verirsin diğer anlamında. Sonra bir de ne yaparsın? Esre vererek sonu diye anlam verirsin. Hangisi yakışıyorsa cümlenin akışına, bütünlüğüne o anlam tercih edilir. Ona göre hareket verilir. Ahiri. Ala harfi cer ahiri. Şuradaki e, fetha sabit. Peşine gelen anlama göre esre veya fetha veriliyor dedim. Ra'nın harekesi neye göre belirlenmiş? Ala harfi cerri var. Cerri diyor. Avami bilgisi. Ahiri tek hareke almış çünkü muzaftır. Madem ki muzaf, harfin kelimesinin mecrur olması gerekir. Harfin kelimesinin esre almasının sebebi muzafın ileyh olması. Min harfi cer el kelimeti onun mecruru olduğu için o da esre almıştır. Et-tullabu ve ma huve el-i'rabu. Ma huve sabit, ma'yı mi diye okuyamazsın. Huve hivi olmaz. El-i'rabu huve müpteda, el-i'rabu haber olduğu için merfu. Ma hiye mühimmetuhu, hiye müpteda, mühimmetu haberdir, o yüzden merfu. Artı muzaf, hu muzafun ileyh. Yani burayı böyle anlatabiliriz. Mühim kelimesi yani ehem, mühim diye meşhur kavramlar vardır. Mühimme, tuhu, sabit bunlar hep. El müderrisu, el i'rabu huve ellezî. El i'rabu a'rabe yu'ribu i'rabun ifalden mastar demiştik. Merfu çünkü müpteda. Hüve, hivi, huvu olmaz. Sabit bir yazılış var. Ellezî, ellezû yapamazsın. Ellezâ yapamazsın. Yani alması gereken hareket bellidir. Yu'limu, a'leme, yu'limu. Nedir? Muzaridir, merfudur, raf alameti zammedir. Niye merfu? Sağında nasb eden yok, cezmeden yok. Bundan dolayı. Peşine gelen na zamirdir. Yu'allimu öğretiyor, öğretendir. Hüve o irab, fail hüve burada. Kime öğretiyor? Na bize öğretiyor. Bu da mefuldür. Keyfe, keyfi, keyfu yok. Keyfe, keyfe yeşa. Keyfe sabit yazılışa sahip bir zarftır yani. E, fetha üzeri mebnidir. Keyfe nasıl yekunu, kâne yekunu. Sağında nasbeden yok, cezmeden yok. A sabit. Hiru, haru. Hiru kelimenin sonundan bahsediyor burada çünkü. Anlamdan belli bu.
Yekunu ahiru. Bu defa ra'da zamme var. Az önce ra'da eser vardı, hatırlıyorsunuz. Neden? Sağında harfi cer vardı. Cer etmişti. Şimdi sağında cer edici bir şey yok. E niye ahiru? Başka bir hareke alsaydı. Yekunu kelimesinden dolayı merfu olmuştu. Ahiru muzaf. O yüzden tenvin almamış. El kelimesi muzafın ileyh. Hel, mı, mi, mu, soru edatı hel olur. Bu sabit bir yazılış. Yekunu merfu, sağında nasbeden yok, cezmeden yok. Yekunu hüve olması lazım. Çünkü meftuhan gelmiş. Meftuhan kâni yekunun haberidir, mensuptur. Meftuhan diyorum da miftuhan demiyorum. Meftuhan kelimesi nedir? İsmi mef'uldür. İsmi mef'ulün alması gereken e, kalıp, uyması gereken bir kalıp var. Meftuhun, mensurun, mektubun, mecmu'un gibi. Ama fetha almış çünkü kânenin haberidir. Kâne yekununun haberi. O yüzden fetha ile bitmiş. E, yekunu'da hüve var. Kânenin ismi, kâne yekunun ismi. Kelimenin ahırından bahsediyor. Kelimenin ahiri mıdır, midir, mudur? Meftuhan, fethalı mıdır kelimenin sonu? Ev veya meksuran. Bir ismi mef'ul de bu. Meksuran, mensuran, meftuhan. Fethayla bitti çünkü ev atıf harfidir. Meftuhan mensupsa meksuran da meftuh olur. Ev atıf harfi var. Bu da mezmumen. Bu da meftuh olmak zorunda. Bu da fetha almak zorunda. Çünkü ev nedir? Atıf harfidir. Atıf harfi ne iş yapar? Kısaca sağdaki irabı sola aktarır. Madem meksuran, sen de mezmumin olamazsın yani. Mezmumen olman gerekir. Ve limada, ve de niçin yekunu oluyor kedalik böyle? Limada, lemada değil, limada sabit yazılış. Bunları metin okuya okuya, göre göre fark edeceksinizdir. Kâni yekunu, sağında raf eden yok, nasb eden yok. Kedalik de sabit yazılışa sahiptir. Kedalike, ki, li, ki öyle bir şey yok yani. Kedalike sabit bir yazılışa sahiptir. Ne demek? Mebnidir demek. Evet, bu şekilde okuyabilmeniz için, benim düşünceme göre bu şekilde fark edebilmeniz için ortalama iki yıl kadar Arapça görmüş olmanız gerekir. Ortalama iki yıl Arapça gören birisinin şu an anlattıklarımı çok rahat kendisinin fark edebiliyor olması beklenir. Bu seviye iki yıllık Arapça okuyanların ulaşabileceği bir seviye. Ben ise an itibariyle bir yıl, bir buçuk yıl kadar eğitim görmüş olanlara hitap ettiğimi varsaydım. İki yıl okuyan birisi zaten bunu kendisi görebilmeli. Yani göremiyorsa, fark edemiyorsa ya yeterince çalışmamıştır veya artık farklı gerekçeler vardır. Şimdi gidip şudur budur diye kesin bir şey demeyelim. Herkesin hayat hikayesi de farklı.
Ama işte iki yıl kadar okuyan birisinin bu seviyeye ulaşması beklenir, ümit edilir diyerek burada videomuzu sonlandırıyoruz. Bize ulaşabileceğiniz iletişim kanalları videonun hemen altında yer almaktadır.